Herkese hayırlı günler efendim. Şu anda görmüş olduğunuz ürünümüz Otto Burger yapacağız size. İçeriğini size tanıtacağız. Yüzeyini komple Antep fıstığıyla tamamlıyoruz. Diri fıstıklarla. Ardından toz fıstığımızla veriyoruz. Kadayıfımızı serpiyoruz efendim. Antep'ten getirdiğimiz ustamızı gördüğünüz gibi bol bol Antep fıstığıyla kendisini lezzetlendiriyoruz. Kendisini şu anda hazırladık. Diğer aşamalar için ocağımıza alacağız. Evet efendim, şu anda künefemizi ocağımıza aldık. Herkesin de gördüğü gibi imalatımız göz önünde yapılıyor. Pişirim göz önünde yapılıyor. Kısık ateşte ustamız bunu yavaşça pişirecek. Evet efendim, şu anda künefemizin ön yüzü pişti. Diğer yüzüne geçmiş bulunuyoruz. Bol bol Antep fıstıklı künefemiz. Şu anda diğer yüzü pişecek künefemizin.
Niye bu kadar az?
Diğer her şey ikramımız, sadece size künefe parası ödüyoruz.
Böyle karıştırıyorsunuz, sonra şey yaparız.
Sıkıntı yok abi. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi künefemiz hazır. Şeker oranını istediğiniz ayarda ayarlama şansımız var. Bundan yana bilginiz olsun.
İlk başta da dediğimiz gibi dondurmalı burger hazırlıyoruz. Şu anda kesme Maraş dondurmamızı ilave ediyoruz efendim. Bunun arasına istek üzere dilerseniz muz, çilek, ne isterseniz meyve ilave edebiliyoruz. Yazın bomba ürünleri arasındadır bu ürünümüz. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz rahat buyurun, ben yardımcı olayım. Umut Bey, az şey yapalım Umut Bey. İki servis. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi burgerimiz hazır. İçerisi dondurmalı, çilekli, muzlu. Bunu istek üzerine nasıl isterseniz yapma şansımız var. Otto Künefe'de. Tabi bunlarla bitiyor mu ikramlarımız? Tabii ki de hayır efendim. Yanında süt veriyoruz. Süt şekerin kana karışmasını geciktiriyor. Daha çok yemenizi sağlıyor. Sizi rahatsız etmiyor. Yanında Antep çerezimiz var. Sağ sizler için Antep'ten getirdik. İçerisinde menengiç tohumu, kendir tohumu, leblebi var. Tabi bunlarla da bitmiyor. Daha ikramlarımız devam ediyor efendim. Künefeden sonra çok tatlıdan dolayı şekeriniz yükselmiş olabilir. Tarçın ikram edebilirim. Antep'ten getirdiğimiz menengiç kahvesi ikram edebilirim. Osmanlı kahvesi, Türk kahvesi. Yani ikramda sınır yok efendim. Siz isteyin, biz yapalım. Hayırlı günler efendim.